Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere topalak köfte nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Tabii bu benim kendi yaptığım yöntem arkadaşlar. Herkes farklı farklı yapıyor. Yani temel malzemesi kıyma ve bulgurdan oluşuyor. İsteyen soğan, maydanoz ekliyor. Ben soğanlı maydanozu daha çok seviyorum. Çünkü bu verdiğim tarifle her türlü yemeğini yapabilirsiniz. Çorbasını olabilir veya sade salçalı su yapıp tereyağlı içine katın, haşlayın, çok lezzetli oluyor. Ben bugün patatesli yemeğini yapacağım. Yani isterseniz fazla fazla yapıp yuvarlayıp böyle unlayıp buzluğa da atabilirsiniz. Elinize gelir, yani pratik yemek oluyor. Şimdi gereken malzemeler: yaklaşık yarım kilo kıymaya ihtiyacım var. Bir su bardağı ince bulgur, köftelik bulgur. Bir adet soğanı ince doğradım. Çok az maydanoz doğradım. Bir yemek kaşığı un, bir adet yumurta, tuz ve karabibere ihtiyacımız var. Şimdi tüm malzemelerimi kıymamın üzerine döküyorum. Karabiber ekliyorum. Siz baharat olarak pul biber de ekleyebilirsiniz. Kimyon, artık ne seviyorsanız yani. Soğan da mecbur değil ama ben lezzet kattığını düşündüğüm için her seferinde katıyorum. Tamamen isteğe bağlı yani. Bunları şimdi bir güzel yoğuruyorum. Köftem yoğruldu. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar size küçük bir püf noktası söyleyeyim. Eğer bu malzemeden arttırarak yapmak isterseniz, yani fazla fazla yapmak isterseniz buzluğa atmak için ya kalabalık olmanızı tavsiye ederim veya böyle az az yoğurup yapın eğer tek başınıza yapacaksanız. Bunun nedeni de şu: içerisindeki bulgur zaman geçtikçe kabaracak ve yuvarlamakta zorlanacaksınız. O yüzden böyle az az yapıp hemen yuvarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi hiç bekletmeden elimi çok az suya batırıp küçük fındık büyüklüğünde parçalar alıyorum. Şu şekilde ve yuvarlıyorum. Ayrı bir kaba un koydum ve köftelerimi içerisine atıyorum. Daha da büyük yapabilirsiniz ama küçük küçük pişince daha hoş duruyor bence. Tüm malzemem bitesiye kadar yuvarlıyorum köftemi. Ben birazını buzluğa da atacağım. Aslında çok ekonomik bir tariftir yani. Bu tarifi iki yüz gram kıymayla da yapabilirsiniz. iki yemek kaşığı bulgur ekleyin. üç yemek, yani yaklaşık yarım su bardağı diyelim. Arada şöyle tabağınızı sallayın ki un köftelerimizin her yerine bulaşsın.
Köftelerim hazır. Ben iki pişirimlik ayırdım. Birini bugün pişireceğim. Diğer bu tepsimi biraz daha unlayıp şöyle sallıyorum ki tüm köftelerim unlansın. Bu tepsimi bu şekilde buzluğa atacağım. Kesinlikle yapışma olmaz arkadaşlar. Çünkü köftelerim unlandı. Bunu da bugün pişireceğim. Bunu buzluğa atıyorum dediğim gibi. Başka zaman pişireceğiniz zaman buzluktan çıkartın, hemen tencerenize atın. Yani kesinlikle önceden çözdürmenize gerek yok. Yemek yapacağım tencereme bir adet kuru soğanı küp küp doğruyorum. Bir adet biberi de doğruyorum. üç adet patates soydum. Şimdi bunları da küp küp doğrayıp hazır ediyorum. İsterseniz havuç, bezelye de ekleyebilirsiniz. Ben sadece patatesli yapacağım bugün. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Soğan ve biberimi ilk etapta bir kavuruyorum. Biraz kavrulduktan sonra patateslerimi ilave ediyorum. Bunları da biraz bir kavuruyorum. iki üç dakika kadar. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı biber salçası. Salçamı da kavuruyorum biraz. Artık kaynar suyumu ilave edebilirim. Kesinlikle soğuk su eklemeyin. Patateslerin biraz üzerine iki parmak kadar geçecek kadar su koyuyorum. Çünkü köftelerimi de ilave edeceğim. Şimdilik bu kadar yeterli. Eğer az gelirse sonradan tekrar kaynar su ilave ederim. Birden çok fazla su koymayın arkadaşlar. Yoksa yemeğiniz çok sulu olur piştikten sonra. Kaynasın, köftelerimi ilave edeceğim. Şimdilik tuzumu, karabiberimi ilave ediyorum. Ben baharat olarak bunları kullanıyorum sadece. Ama dediğim gibi siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi köftelerimi ilave edebilirim. Dikkatli bir şekilde çok az karıştırıp şu şekilde Altını da orta ateşe getiriyorum. Hatta kısık ateşe yakın. Kapağını da kapatıp yaklaşık yarım saat kırk dakika pişecektir. Yemeğim sanırım pişti. Gördüğünüz gibi umarım videoda anlaşılıyordur. Suyu çok güzel kıvamlı oldu. Çünkü köftelerimiz biraz unluydu ve patatesin de nişastasını salmasıyla çok güzel kıvamlı bir yemeğimiz oldu ve gördüğünüz gibi köfteler hiçbir şekilde dağılmadı arkadaşlar. Klasik bir yemektir ama bence herkes tarafından hemen hemen sevilen bir yemektir. O yüzden bugün yapınca sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi altını kapatıp biraz dinlenmeye alıyorum. Her yemek gibi dinlendikçe güzel olur yani. Yemeğimizin son hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve lütfen abone olurken zil işaretine tıklayın. Böylelikle ben ne zaman video yüklesem sizlere bildiri gelecektir. Böylelikle videolarımın tüm abonelerim tarafından izlendiğinden emin olmuş olurum ben de. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.